Evet. Köprü tıkandığı için öbür taraftan su aktı ve buralara kadar, benim bulunduğum şu yere kadar da su geldi aslında. Şuradan da bizim mahsur kalan ailenin durumunu açık bir şekilde görebilirsiniz. Gerçekten ulaşmamız neredeyse imkansızdı. Ta ki su azalıncaya kadar. Evet, bu da Cevdet'in evi. Tabii Cevdet'in evinden geri kalanlar diyelim. Evet, çıkmak için büyük bir gayret göstermek gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi burada yarattığı yarıklar. Evet. Burası da şu anda görüyorsunuz, temelde bile hiçbir şey kalmayacak bir şekilde ev tamamen yerinden gitti. Evet, gördüğünüz gibi su şu şekilde akmış ve evin tümünü götürmüş. Taş, bir tane taş bile bırakmamış. Burası da sonradan yıkılmaya başladı. Kalan birkaç yer sonradan yıkıldı. Evet, size ince kumu göstermek istiyorum. Bu tarih boyunca burada yıllar önce, çok çok yıllar önce burasının su olduğunu gösteriyor. Çünkü ince kumun olması için biliyorsunuz yüzyıllarca önce, yüzyıllar süren bir suyun bulunması gerekiyor. Evet, şurada çakılı görüyorsunuz zaten. Tam olarak net gösteremeyebiliriz ama şuradaki ince kum. Şurada gerisi zaten çakal. Şurada daha net bir şekilde görebiliriz. Güneş bizden yana değil ama. Evet. Şurada da